yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir Bursa yarış programında beraberiz. altı koşulu bir program var. Tek tek hepsini değerlendireceğiz. Birinci koşuda şöyle söyleyeyim. Çok at yazmak gerekiyor ama
Aslında çok at yazmam gerekiyor ama e, Tamer'in oğlu orijine sahip altı numaralı Karatuğ'un bu kez farklı ve güzel koşacağını düşünüyorum. Kazanacağına inandığım için bu ayakta altı numaralı Karatuğ'u tek olarak bırakmayı düşünüyorum. Tabi at yazmak isteyenler Zıvarıklı, yakışıklı Mendo, yani üç numaralı Zıvarıklı, iki numaralı Siyah Üzüm, dört numaralı Yakışıklı Mendo, bir numaralı Baba Özsezer ve sürpriz olarak da dokuz numaralı Cihan'ın Gülü, yedi numaralı Kadir Berk var. Yani çok atla geçmek isteyenler bunları yazabilir. Lakin ben altı numaralı Karatuğ'u burada tek olarak düşünüyorum. Orijinin hakkını vereceğini, Halil Kaplan idaresinde güzel koşacağını düşünüyorum. Beşli Ganyan'ın ilk ayağında ise Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum koşulacak. Buradaki taylara baktığımızda ön plana çıkan bir numaralı Dragon Heart. Onur Öztürk idaresinde Kurtal Ekürüsü'nün tayı kaliteli olduğunu düşünüyorum. Maiden'larda fazla kendini göstermiyorlar ama ilerleyen zamanlarda at atlık dönemlerinde, yani beşli yaşlarında çok kaliteli yarışlar çıkarıyorlar. Çok farklı koşmasını Onur Öztürk idaresinde bekliyorum. Yanına tabii ki at yazacağım. dokuz numaralı Güler Geçeri. E, mesafe uzun olsa da yazmayı düşünüyorum. sekiz numaralı Valegro'yu, on numaralı Portakal'ı, sürprizde de Green Marine ve beş numaralı Green Marine dört numara ve beş numaralı Langeron'u da sürprizde değerlendireceğim. Ama bir numaralı Dragon Heart büyük ihtimalle kazanmaya yakın olacak. Üçüncü koşuya geçtiğimizde handikap on dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum.
Bulan duyan gelmiş derler ya. Harbi bu koşuya duyan gelmiş. Burada ben de e, bu ayağı kalabalık tutarak geçmeyi planlıyorum. Önceliğimi e, hep sonlarda bitiren Murat Gündüzeli idaresinde elli kilo My Baby Blue'ya vereceğim. Sürpriz olarak düşünüyorum. Farklı koşabilir, hiç koşmayabilirdi ama bir ışık gördüm hatta. Yarış başladığında birlikte göreceğiz. sekiz numaralı My Baby Blue'ya öncelik vereceğim. Sonra iki numaralı Angel of Honor'u Tolga Yıldız idaresinde yazacağım. Zaten A G F çıkmasını bekliyorum. Daha sonra üç numaralı Bekir Mert Mırık idaresinde Determinant, beş numaralı Kul Kızı, Kuloğlu yavrusu Onur Öztürk'le bir tempo yarışı yapabilir. altı numaralı Maden Dumanı Fırat Arslan idaresinde güzel bir koşu çıkarabilir. Işık var. Bu ayağı da bu atlarla geçmeyi düşünüyorum. Ama sekiz numaralı My Baby Blue'dan Ganyanı da çok yüksek çıkar. Farklı bir yarış bekliyorum. Zaten yarın e, kazanmazsa at duyulmuş olacak. Ondan sonra kazandığında da bir kıymeti olmayacak. Bir değerlendirme yapacağız. Dördüncü koşuya geldiğimizde şartlı dört, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum. Süratli bir koşu olacak. Ben burada önceliğimi üç numaralı Serpinti'ye vereceğim. Daha sonra iki numaralı Komşu. Biraz startta oyalansa da aslında bu mesafede yarış kazanabileceğini düşünmüyorum. Ama yazmadan da yapamayacağız yani. Çünkü son iki yarışında kazanmış Victorina Çetintaş idaresinde. Mecburi yazıyorum. Daha doğrusu bu attan tırsıyoruz yani. İki yarış üst üste kazanmış. bin iki yüzü çıkarabileceğini düşünmüyorum ama mecburiyetten yer veriyoruz. beş numaralı Wind Power mesafeyi güzel koşar. Muhammed Mir Bilgin idaresinde etkili bir koşu çıkarır. altı numaralı İlyas'ın İl, İlsay'ın Versailles nasıl okunuyorsa İlyas'ın Vereles diyorum ben normalde. Halil Altın idaresinde güzel bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Son olarak da Modalı Güçlü Bey.
Bu da her an sürpriz yapabilecek bir at. Hakem yavrusu. İnatçı karaktere sahip atlar. Daha bu gösteremedi ama inatçı tarafını gösterebilir. Bu koşuda önceliğim Serpinti ve Komşu. Daha sonrasında Windpower, Victorina, İlsayım Vereles ve son olarak da Modalı Güçlü Bey. Beşinci koşuya geldiğimizde şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin üç yüz kum. Burada bana göre bu grubun üstünde olduğunu düşündüğüm Çağlayan Şelale. Yani Çağlayan Şelale yarın farklı kazanır gibi geliyor. Arkasında kim ikincilik, ya ikinciliği kim alır diye düşünmek istiyorum ve kuponum da yarın Çağlayan Şelale tek olacak. Ünalan burada Kadir Tokaçoğlu'yla güzel bir koşu çıkarabilir. Hekimoğlu da Kazber temsilcisi apranti indirimiyle ayrı farklı bir koşu çıkarabilir. Ama Çağlayan Şelale varken onları ikincilik mücadelesinde düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle de öyle olacak. Mesela bugün Kocaeli yarışlarında demiştik ki Yemen Güzeli tempo kuracak Şen kardeşle e, yarışı kazanan arkadaş adı aklıma gelmiyor. Arkasından sıkıştıracak ama Yemen Güzeli yarıştan yarışa başlamadı. Kulvarından çıkmadı. Arkasından Baba Candır zaten yarıştan çıktı. En güvendiğim at. Beklediğim tempolara ulaşmadığı için heh, ismi aklıma geldi. Kafkas'ın yarışı kazandı. Ya bedavaya ekmek yedi. Normal şartlarda Yemen Güzeli koşsaydı Kafkas'ın o yarıştan dördüncülüğü zor kurtarırdı gibi geliyor bana. Neyse, konumuza dönelim. Çağlayan Şelale'yi tek bıraktık. Günün son koşusu şartlı beş, şartlı dört, beş ve yukarı Araplar bin iki yüz kum. Şimdi burada kaliteli atlarla kalitesi ne olduğu belli olmayan atlar bir araya gelmişler. İlk önceliğimi ben on bir nolu Akalp'e vereceğim. Akalp benim gözümde kısa mesafelerde çok etkili olacak bir at. Hep sert gruplarda koşan on numaralı Rus damat.
Daha sonrasında şimdi Akalp'in hatırladığım kadarıyla bir arası vardı. Bir yarış gördü. Bu yarışı farklı koşacak. Alandakar'dan uzak yemişti. Ama yarın bin iki yüzü farklı koşar diye düşünüyorum. Daha sonra on üç numaralı, on bir numaralı Akalp dedik. Sonra Rus Damat, on üç numaralı Alandakar, beklentilerin yüksek olduğu sekiz numaralı Kapaklıcan, beş numaralı Berengül ve iki numaralı Sancaktar. Bunların hepsi bana göre Arap sınıfında en üst sınıfın bir altındaki atlar. Her zaman yarış kazanabilirler. Süratli geçecek bir yarış. Net yani çok süratli geçecek. Ondan dolayı Akalp'in de bu koşuda etkili olacağını düşünüyorum. Arası olan bir at var burada. Altınbay. Onu da ilerleyen yarışlarında değerlendireceğiz. Bu kadar formda sert atların olduğu yerde biraz işini zor görüyorum. Bursa ile ilgili yorumlarım bugünlük bu kadar. Biraz yorgunuz, kusura bakmayın. İstanbul'la ilgili bir sonraki İstanbul yarış programında tahminim olacak. Çünkü hazırlanmadım ona. Onun için İstanbul'la ilgili yorum yapmak istemiyorum. Kimseyi yanlış yönlendirmek, yanlış at söylemek istemiyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.